İzmir'de emekli astsubay Halil Güler ve eşi Saadet Güler, banka kasasında muhafaza ettikleri toplam 2 milyon liralık altın, 200 euro ve beylik tabancasının alındığını ileri sürdü. Şikayetçi olan çiftten Saadet Güler, bankaya güvendim. Evime hırsız girer diye kasa kiralayıp her şeyimi koydum. Olmayacak iş derken Halil Güler ise zararımızın tazminini istiyoruz, mağduruz diye konuştu.
Eşimin telefonu çaldı. Bankadan aradıklarını söylemişler. Kasanızı teyit edebilir misiniz bize? Numarasını söyleyebilir misiniz? Hemen ben de eşim de şu anda anahtarın numarasını bilmiyoruz deyince ben de kapat telefonu, bu saatte ne bankasından arıyorlar, dolandırıcı olabilirler diye hiç telefonu hemen kapattım. Ben kapattım telefonu. Pazartesi sabah 9.30'da bankadaydık. Bankaya gittik, bankada kasaya gireceğiz dedik eşimle beraber. Kasa ikimizin üzerine olduğu için. Bankada böyle hemen bir Halil Güler ismini, Saadet Güler ismini duyunca bir panik böyle havası yaşandı. Hemen müdür yardımcısı olan bayanmış, kasa görevlisi bayanmış. Ondan sonra müdür geldi. Bir de güvenlikçiye gelin dediler. Ben hemen merdivende eşime dedim ki bir şey var, bu biz böyle üç kişiyle girmiyorduk. Kasada sorun var diye böyle eşimin yüzüne baktım. Kasanın kapağı takır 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 yapıyor. Ha, açıkmış. Açtılar böyle bomboş içi.
Ne vardı içinde?
Benim bütün 20 yıllık ziynetlerim. 2 milyon değerine yakın yaklaşık ziynetim vardı içinde. Başka 200 de erom vardı. Tabanca vardı bir de, eşimin beylik tabancası vardı.
Avukat Güleç Akkan konuyla ilgili ilk günden beri takip ediyoruz. Şu an savcılık soruşturması devam ediyor. Müvekkillerimin uğramış olduğu zararlarının, mağduriyetlerinin giderilmesi için hukuki süreç devam ediyor dedi.
Şu anda savcılık aşaması, savcılık soruşturması devam ediyor. Aynı zamanda müvekkillerin uğramış olduğu zararların, mağduriyetlerin giderilmesi için hukuki süreç devam ediyor. Arabuluculuk aşaması tamamlandı. Uzlaşma sağlanamadı. Üzücü bir olay. Müvekkiller ve vatandaşlar güvenerek bankaya bütün mal varlıklarını emanet ediyorlar. Bu olayın meydana gelmesinde bankanın şubesinin sorumlu olduğu çok açık. Bu nedenle zararın giderilmesi gerekmekte. Savcılık soruşturması.